Bir tanelerim, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun canlarım. Bugün ben çilek reçeli kaynatacağım arkadaşlar. Kendi bahçemden yazın toplayıp dondurucuya koyduğum e, yabani çilek ve e, iri çileklerim var. Karışık bir şekilde beklettim arkadaşlar. Şimdi onları dondurucuda çıkardım, kaynatacağım. E, ölçü bardağım e, üç yüz gram alıyor arkadaşlar.
Yok mu daha şeker?
Ölçerek e, bir buçuk kilo şeker ekledim E, reçelime.
Hı? Var canım, daha var.
Çünkü çileklerim içinde bol olsun istiyorum.
Onu da kopyalı sen şeker.
Çok fazla koymadım. Bol çilekli e, bir çilek reçeli yapacağız arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Evet söyle.
bin iki yüz gram.
E, içine de çileklerimizi ekleyeceğiz.
Bir bardak daha koyayım, bin beş yüz.
Akşamdan şekere yatıracağız arkadaşlar.
Bir buçuk kilo olsun.
Mis gibi taptaze yeni kaynatmış gibi bir reçelimiz olacak canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir güzel kardeşlerim benim. Ee, tam ölçülü ve çok güzel bir reçel oldu arkadaşlar. Denerseniz memnun kalacaksınız. Mis gibi, rengi de çok güzel oldu. Ee, gördüğünüz gibi çileklerim don. İçindeki minik çileklerim organik e, köy çileklerim arkadaşlar. Hepsi bahçemden, irileri de bahçemden. Gördüğünüz gibi bunlar çok güzel kokuyor arkadaşlar. Çok doğal çilekler çünkü. Hepsi ilaçsız ve gübresiz kardeşlerim, mis gibi. Ee, çil, şeyin, şekerle yapılan şeyin tabii ki de e, doğalı organiği olmaz ama e, şeker çünkü sağlığa zararlı.
Ya. Bir tane Salih amca sözü çok severim. Diyor ki ne zaman canın yanar, canın yanar biliyor musun? Yarım bıraktığını başkası tamamlar.
Her ne kadar zararlı olsa da içine koyduğum e, çileklerim
Evet.
Çok severim onu.
tamamen doğal e, çilekler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi.
Ya.
Biz küçükken yayladan toplardık bunları. Gözünün görebildiği yer e, bembeyaz çilek e, çiçeği ve kıpkırmızı minik çilekler olurdu. Toplardık onlardan böyle. Reçel yapardı annem biz küçükken. Mis gibi kokardı. Doğada toplarken ortalığın kokusunu alırdı böyle mis gibi.
Ama bu rahat durmaz gibi geliyor.
Durmayacak tabii. Daha çok hırslandı şimdi.
Şimdi onlardan size e, reçel yapacağım. Bir de poşette vardı.
Yani zamanında ikisini de seviyorum dediği kadın <laughs> aynı karede yaptı.
Bunlar kopmuyor arkadaşlar. Yıkayıp temizleyip koymuştum.
Aynen.
Ben onları ayıklamıştım arkadaşlar.
Şimdi daha çok hırslandı şimdi.
Şimdi hepsini e, tenceremin içine, şekerin üzerine koyuyorum arkadaşlar.
Çünkü onun için e, derin şeydi, çantada keklikti.
He he.
Her durumda onun yanındaydı.
Ee, önce çileğe koyup sonra şekeri
Tabii canım.
Ne zaman
Hep öyle olacak.
koyarsak daha iyi olur.
gitse şey,
Ben e, sırayı biraz karıştırdım kardeşlerim.
Hep öyle olacak sandım.
Bu da bir tane saplı kalmış.
çantada keklikti, elimin altındaydı.
E, ayıklamamışım.
Ama öyle olmaz.
Göstermek istedim. Don olduğu için çileklerimiz ezilmeyecek.
Herkesin sevgi ihtiyacı var.
O yüzden karıştırıyorum. Önce şekeri koyduğum için her tarafına gelsin şeker.
Evet.
E, çilek donu çözüldükçe şeker de erisin, e, sulansın istiyorum.
Ya.
Bir gece şekerde bırakacağım arkadaşlar bu şekilde. E, ama sakın çözüldükten sonra böyle karıştırmayın.
Çantada keklik.
Patlar çünkü çilekler. Şu an don olduğu için bir sıkıntı olmuyor kardeşlerim.
Çantada keklik olmuyor öyle.
Olmaz.
E, harika bir reçelimiz olacak inşallah. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde ayıklamadan bırakmışım. Bir tane kalmış içinde. Onu da size göstermek istedim yaprağıyla beraber. Üzerine koydum. Kaynatırken çıkaracağım yaprağını inşallah. Böyle ağzını kapatıp sabaha kadar buzdolabında bekleteceğim canlarım. Ee, artık e, ben reçelime hiç normalde su eklemiyorum. Sadece böyle bir çay bardağı kadar falan bir su ekledim. Onun haricinde su eklemiyoruz arkadaşlar. Çilek zaten sulu olduğu için e, kendi suyu yetiyor. Evet, akşam bıraktığım saplı çileğim. Şimdi onu ayıklayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten yazın olan her şeyi kışın böyle e, insan daha bir severek e, şey yapıyor. Dokunuyor. Sanki yeni toplamışım gibi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ocağımın altını yakıyorum şimdi güzelce. Bunlar da minik çileklerim gördüğünüz gibi. Hep böyle küçük küçük çilek dolu arkadaşlar içi. İri ve e, küçük çileklerimi güzelce yazdan biriktirdim. Topladım topladım. Çok güzeller bahçemde var çünkü. Ee, severek onları e, güzel güzel konuşarak onlarla dondurucuya koymuştum. Şimdi güzel bir kahvaltılık olacak inşallah bize. Reçelimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. İçine bir tane limon atmıştım. Birazcık da e, tereyağı koydum arkadaşlar. Hem taşmasını engelleyecek hem de lezzet verecek. E, bir tane derken yarım limon atmıştım arkadaşlar. Bir tane yarım limon daha kullanacağım. Ben limon tuzu kullanmıyorum reçellerimde. Çünkü limon tuzu gerçekten çok sağlıklı, sağlıksız, e, çok zararlı arkadaşlar. Elinizden geldiğince limon tuzu kullanmamaya gayret edin. Limonun dışındaki doğal alkolü de e, şeye, çileğin içine geçiyor ve daha çok sağlıklı hale geliyor. Ben e, limonlarımı ağaçtan toplayıp dondurucuya koymuştum biliyorsunuz çoğunu. Çünkü bozulur dışarıda, ne kadar bekleyebilir. Onları şimdi iki tane yarım yarım aldım. Reçelimin içine attım. Hem donu çözülecek hem de reçelime renk verecek, lezzet verecek ve aroma verecek arkadaşlar. İnşallah canlarım benim. Ee, bu şekilde kaynatıyoruz ve tabak testi yapıyoruz arkadaşlar. Reçelimiz böyle kepçeye aldığımızda e, biraz sünerek e, damlıyorsa mutlaka tabak testi yapın. Kuru bir tabak alın. Ona çok az bir reçelin suyundan alın. Soğutun arkadaşlar. Soğutunca kıvamına bakın. İstediğiniz kıvama geldiğinde altını söndürebilirsiniz canlarım. Gördüğünüz gibi çileklerim şekerin içinde ahenkle dans ediyorlar. Harikalar. Çok iştah açıcı gözüküyor gerçekten de. Bizde çilek reçeli çok sevilerek yeniliyor arkadaşlar. Bir de incirim var. İnşallah inciri de kaynatmak nasip olur. Onu da dondurucuya koydum mevsiminde çünkü kaynatamadım. Zamanım yoktu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok e, güzel bir rengi oldu. Limonlarımı içinden almıyorum arkadaşlar. E, limonlar içinde kalıyor. Onları yerken e, şey yap çıkarıyoruz içinden.
Tamam, bir şey yok.
Çok güzel rengi oldu gördüğünüz gibi pes pembiş. Çok da lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tabak testimi yapıyorum. Şu an e, sünerek damlıyor. E, birazdan size e, gerçek kıvamını göstereceğim.
Soğuduğu zaman istediğim koyuluğa geldi. İçindeki minik çileklerim var. İki tane gördüğünüz gibi göz gibi kalmış ortasında tesadüfen. Minik çileklerden gelmiş. Evet, reçelim oldu arkadaşlar. Şimdi kavanozluyorum. E, steril ettiğim e, temiz kavanozlarımı e, konserve gibi dolduruyorum sıcak sıcak arkadaşlar. Reçelim sıcakken ağzını kapatıyorum. Açtığımızda e, yeni kaynatılmış gibi taptaze kullanabiliyoruz reçelimizi. Ağzı açık olduğu zaman e, şey, çünkü reçel bayatlar gibi oluyor. Güzel o lezzeti e, şey yapamıyor, barındıramıyor. Şimdi bakalım, e, bu bir kiloluk kavanozum, diğeri yarım kiloluk kavanozumdu. Kavanozların aldığı kadar e, limonlarıyla birlikte kavanozluyorum arkadaşlar. Benim e, bir tane bir kiloluk kavanozum çıktı. Bir tane yarım kiloluk, bir de küçük bir kavanoza koydum. Büyük bir kasede e, yemeği ayırdım arkadaşlar. Kahvaltılık e, kaseme aldım. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Bize şifa olsun inşallah. Yapacak olanlara da kolay gelsin ve şifa olsun arkadaşlar. Ee, çok nefis bir reçel oldu gerçekten. Memnun oldum, çok sevindim. Kışın böyle, kışın ortasında e, çok güzel bir reçel oldu. Şu an ben e, bunu kaynattığımda e, ocağın on beşi falan arkadaşlar. on beşi on altısı ocağın kaynattım. Siz bunu izlediğinizde Mart ayı falan olacak herhalde. E, çünkü bayağı bir e, videom var sırada. En son burası sıra gelecek. Gördüğünüz gibi rengi harika, kıvamı da harika oldu arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın inşallah. Huzur ve sağlık daima sizinle olsun. Mutluluk daima sizinle olsun kardeşlerim. Hiç peşinizi bırakmasın inşallah. Allah evlatlarınızla, ailenizle huzurlu, sağlıklı, mutlu, e, uzun, bereketli yıllar e, nasip etsin inşallah. İçindeki minik çileklerim, kaşıktaki arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, kıvamı harika oldu. Ekmeğe sürülebilir, çocukların severek yiyebileceği e, çok daha masum bir reçel oldu arkadaşlar. Harika oldu. Dileyen herkes gönül rahatlığıyla bu şekilde reçelini yapabilir. Herkeslere de afiyet olsun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.